Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala ma yessara min neşri menquli hurufil aşara. Thumma salatu vesselamu sermedi alen nebiyyil Mustafa Muhammedi ve alihi ve sahbihi ve ma tela kitabe rabbina ala ma enzela. Evet kıymetli dostlar, bir önceki derste vakıf çeşitlerinden Vakfı Hasene e, değinmiştik. Vakfı Hasen'i bir hatırlayalım. Mana ve lafız yönüyle neydi? Mana ve lafız açısından durulan yer sonrasıyla irtibatlıydı. Ve e, Vakfı Hasen'de durup devam etmek tabii ki caiz değildi. Ancak bir istisnası vardı. İlla ru'usil âyi cevviz fel hasen ifadesiyle ayet başlarında olursa caizdi. Çünkü fe innehu sünnetun diye bir önceki derste bunu görmüştük. Çünkü ayet sonları en güçlü duraklar diye ifade etmiştik. Dolayısıyla Efendimiz'den gelen bu uygulamaya da ittibaen ayet sonlarındaki hasen vakıflarda durup devam etmek caiz demiştik. Bugünkü dersimizde ise artık dördüncü ve sonuncu vakıf çeşidi olan Vakfı Kabihe bakacağız inşallah. Evet, neymiş? Vel vakful kabih nahu. Tabii şöyle diyelim, burada tabii direkt örnekleri geçiyor İbnül Cezeri. Biz en azından e, yani e, tanım itibariyle bir şeyler söyleyelim. E, mana ve lafız irtibatı aynı Hasen'de olduğu gibi. Yani durulan yer peşinden e, hem mana hem lafız irtibatıyla bir e, irtibatı alakası var. Ancak bu bir derece daha aşağıda olması gerekiyor Hasen'den. O da nedir? Bir önceki ders altını çizmiştik. Hasen'de durulan yerde bir anlam var, bir mefhum var. Bunda o da yok. Bunda cümle tamam olmuyor. Bunda mefhum oluşmuyor durulan yer. Burası önemli. İnce çizgi bu arkadaşlar. Evet. Örnekler üzerinden daha rahat anlaşılacak. Nahu el vakf ala bismi. Bakın bir öncekinde Bismillah'ta duruş hasendi. Burada bismi, bisim diye durduğumuzda kabih oluyor. Artık buradaki izafeti koparmış oluyoruz. Yine elhamdu şeklinde durulduğunda elhamdülillah olsaydı hasen olacaktı. Ama elhamdü dedik, müpteda var, haber yok. Yani cümlenin sadece bir ögesi var, diğeri yok. İşte bu kabih oluyor. Ve ala rabbi, rabbil alemin değil de rabbi dedik, yine izafet koptu. Yine aynı şekilde buradaki duruşta nedir? Ee, kabih oluyor. Yine maliki yevm diye durdunuz. Yevmiddin izafet koparıldı. Ne oldu? Yine e, tabii ki kabih oldu. İyyâke ifadesi keza öyle. Sıratallezîne en'amte. Burada da aslında sılayı bakın, demek ki aslında bu örnekler bize e, bir numunedir. Buna benzeyen e, diğer yerlerdeki duruşlar nedir?
E, kabih vakıf olmak durumunda. Biz de bu noktada daha uyanık olacağız. Demek ki ellezine diye durulmayacak. Yani ellezineyi cümlesinden devamından koparmayacağız. Bu da kabih oluyor. Gayril mağdubi mağdub diye durulursa yine keza e, kabih vakıf oluyor. Bunların genel durumu nedir? Fekullu hâzâ, bunların hepsi la yetimmu aleyhi kelâmun. Herhangi bir kelam burada tamam olmuyor. Ve la yufhamu minhu ma'nen. Buradan bir mefhum, bir mana da elde edilmiyor. Bir mana anlaşılmıyor diyor. Şimdi <clears throat> bir seçenek var. Dediğimiz gibi genel şeyi verdi. A şıkkı diyelim. وَقَدْ يَكُونُ بَعْضُهُ أَقْبَحْ مِنْ بَعْضٍ. Demek ki vakıf kab, e, vakfı kabih kendi içinde de bir takım dereceleri var. Akbah vakıf olabiliyor. Ne gibi? Kel vakfu ala men ala ma yuhilul ma'na. Manayı bozan bir yerdeki vakıf nedir? E, vakfı kabihtir, akbahtır. Şimdi o zaman derece kendi içinde mana tamamlanmıyor. Cümle tamamlanmıyorsa kabih. Cümlenin manası tersine dönüyorsa, yani mana bozuluyorsa akbah vakıf oluyor bakın arkadaşlar. Ve inkânet örnek veriyor. Yani Nisa suresinden o feraizle alakalı e, dağıtım e, ifade eden o Nisa suresindeki ayette ve inkânet vâhideten felehen nısfu ve li ebeveyh diye duruş. Buradaki duruş nedir? Kabihtir. Normalde durak nerede? Felehen nısf şeklinde. Fe innel ma'na bihadel vakf. Çünkü buradaki ma, duruşa göre mana nedir? Le'ennel ma'na ennel binte müşteriketun fil nısf ma'a ebeveyhi. Burada durulacak olursa yani buradaki e, kadının, kızın yani e, bu e, kalan malın yarısını bölüşme noktasında ebeveyniyle müşterik olduğu ifade ediliyor. Halbuki öyle değil. Burada sadece kızın kendisine ait. Bu yeni bir başlangıç. Ve li ebeveyhi li kulli vahidin minhum sudus diye, yani ebeveynine e, düşen nedir? Altıda bir olacak devamına baktığımızda. Ve innemel ma'na ennemel nısfa lil bint dunel ebeveyn. Buradaki olması gereken anlam kız için sadece yarısıdır. Yani anne babası burada yok diyor. Yani doğrusu. ثُمَّ اسْتَأْنَفَ الْاَبَوَيْنِ بِمَا يَجِبُ لَهُمَا مَعَ الْوَلَدِ. <coughs> Dolayısıyla yani bundan sonraki <clears throat> evveli ebeveyn ifadesi olması gereken nedir? İstinaftır. Yani yeni bir cümle başlıyor artık. Yeni bir cümle başlıyor diyor. E, ayetin devamında az önce söylediğimiz gibi yani altıda birlik bir e, hisse onlara düşmüş oluyor. وَكَذَا الْوَقْفُ عَلَى قَوْلِهِ تَعَالَى اِنَّمَا يَسْتَجِيبُ الَّذِينَ يَسْمَعُونَ yine En'am suresinden bir ayette arkadaşlar. Yani burada <clears throat> yesma'un vel mevta şeklinde durursak yine burada yine e, kabih vakıf oluyor. Şuradaki mevta ifadesini bir önceki hükme bağlıyoruz. İdil vakfu aleyhi yettazi en yekunel mevta yestecibun ma'allezine yesma'un. Ayette samimiyetle kulak verenler, dinleyenler bu davete isti, e, e, kabul ederler, isticap ederler e, anlaşılacağı yerde burada mevta, yani ölüleri de biz buna e, katıyoruz. Yani dolayısıyla tek bir hükme e, iki zıt şey birle, birleşmiş oluyor ki burada da kabih vakıf oluyor. وَلَيْسَ كَذَٰلِكَ. Burada e, murad-ı ilahi ayetin anlamı bu şekilde değil. Belil ma'na, mana asıl nedir? Ennel mevta la yestecibun. Ölüler e, isticap edemezler bu o davete, e, kabul edemezler. Böyle bir yetenekleri, istidaatları yok. Ve innema ahbarallahu teala anhum ennehum yub'athun müstenifen bihim. Dolayısıyla burada vel mevta yeb'athuhumullah. Asıl anlaşılacak şey nedir? Allah-u Teala orada ayette haber veriyor ki onları ne yapacaktır? E, diriltecektir. Sümme ileyhi yurcaun. Kendine e, toplayacaktır. Dolayısıyla burada vel mevta ifadesiyle istinafiye bir cümle başlamış oluyor. Ve akbahu min hâzâ mâ yuhilu. Burası da diğer bir şık olsun arkadaşlar. Demek ki bir üçüncü kademe mi diyelim artık? Yani daha daha e, akbah bir vakıf çeşidi ki buna da ne diyelim? Yani e, genelde e, tevhide, yani Rabbimizle alakalı hususlarda özellikle tam ters bir anlama e, sebebiyet verecek duruşlara akbahın akbahı diye ifade edebiliriz. En kötü, yani en çirkin vakıf diyebiliriz. Ma yuhilul ma'na. Manayı bozan ama yetmiyor. Ve yueddi ila ma la yeliku vel iyadu billahi teala. Allah-u Teala'ya hani uygun olmayacak bir takım nitelikleri ona nispet etmeye sebebiyet edecek, sebebiyet verecek bir takım duruşlar manayı bozmasıyla yetmiyor. Tam tam tersine olmaması gereken bir noktaya nedir? Taşınıyor. Yani Allah korusun bu tür vakıflar daha da kötü. Biz bu noktada da tabii ki daha dikkatli olacağız. <coughs> Özellikle aklıma gelmişken söyleyeyim. Allahu la diye Ayet-el Kürsi için söylenen bu yaygın ifadede bu noktada haşa Allah yoktur gibi bir anlam ortaya çıkıyor. Halbuki yani Allahu la ilahe illahu kısmına kadar bunu söylemek gerekiyor ya da direkt Ayet-ül Kürsi diye ifade etmek gerekiyor. Örneklere bakalım. Nahu el vakf ala innallaha la yestahi. Bakın burada duruş mutlak anlamda haşa Allah istihya etmez diye bir anlayış. Böyle bir e, anlam ortaya çıkıyor. Yine febuhitellezî kefara vallah. Hazreti İbrahim'in Nemrut'la olan o mücadelesinde e, yani inkar eden apışıp kalmıştır. Vallahu dediğini durduğunuzda e, Allah lafzı da yine nedir? Ona bu fiile e, tabii ki şey oluyor, bağlanıyor. Atıf oluyor haşa. Yani o da fail durumunda oluyor. Tam tersine vallahu la yehdil kavme zalimin diye halbuki peşinden bu istinafiyedir. İnnallaha la yehdi derken yine keza e, sanki mutlak anlamda hidayet etmezmiş gibi bir anlam çıkıyor. Ve la, la yeb'atullah şeklinde Allah asla diriltmez gibi. Yani halbuki burada bir takkit var, öyle değil mi? Ayetin devamında muhakkak e, konuyla alakalı bir e, Mukayyet bir şey var orada, nitelik var ama burada koparıldığı zaman bunların her biri birbirine benziyor. Ve ortak niteliğinde söylediğimiz gibi hep Allah lafzını Rabbimize bir isnadı görüyoruz. Diğer ayete bakalım. لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ مَثَلُ السَّوْءِ وَلِلَّهِ diye durulduğunda yine yani meselü bu kötü niteliğin, değil mi? Ahirete iman etmeyenlere ait olduğu, halbuki onlara niteleniyor. Velillah diye söyleyecek olsak yine haşa Allah'a da nispet edilmiş olur ki halbuki velillahil esmaül husna e, burada şeyin değişmesi gerekiyor. Yani istinafi yeni bir cümle başlıyor. Velillahil meselul a'la diye yeni bir cümlenin başlandığını görüyoruz Nahl suresinde. Yine feveylül musallin ifadesindeki duruşunda kabih vakıf olduğunu, akbah hatta. Niçin mutlak anlamda namaz kılanlara veil olsun denir mi? Böyle bir şey yok. Halbuki orada bir taklit var. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ diye namazlarından üşengeç olanlara, namaza isteyerek gönüllü değil de üşengeç bir vaziyette namaz kılanlar için bir veil ifadesi. Dolayısıyla buradaki duruşunda yine akbah vakıf olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Evet, fel vakfu ala kezalik kullihi la yecuzu illa izdraran linqita'in nefes ev nahvi zâlike min âridin la yumkinuhu'l vaslu ma'ahu diyor. Dolayısıyla bu, bu tarz yerlerdeki duruşların hepsi nedir? Izdıraridir bakın. Ancak ızdırari ol, olabilir. Öyle olursa caiz olur. Bu da nedir? İşte ızdırar dediğimiz nefesinin tükenmesi, bitmesi veya buna benzeyen arızi bir durum. Yani la yumkinul vasl. Biz orada vasletmeye imkan vermeyecek e, düzeyde, nitelikte bir arızi bir durum olursa ancak o şekilde caiz olur ama yani bakıyoruz bu tarz e, akbah olmasa da kabih olan takım duruşların genelde yaygın olduğunu görebiliyoruz. E, bu noktalarda biraz daha müteyakkız olmamız gerekiyor. Yani konuya biraz daha ehemmiyet göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Ve hâzâ son cümlemiz bu konuyla alakalı. Hukmul vakfi ihtiyariyen ve ızdırariyen. Yine baştaki şeye bakın ne yaptı? Geri döndü. İlk e, konunun başında da bunu söylemişti İbnül Cezeri. Vakıf nedir hükmü açıdan? İhtiyara da ızdıraridir dedi. Tekrar bakın toplamış oldu yani. Açtı e, o cümleyi tekrar yine noktayı aynı cümleyle koymuş oldu ki bunu da söyledik. İhtiyari vakıf kişinin kendi iradesiyle yaptığı duruşlardır ki tam olur, kafi olur, hasen olabilir ama kabih dediğimiz vakıf ızdırari olabilir. Yani bu aslında bir mesaj diye ben düşünüyorum. Yani bilerek ya da sürekli hal, bir halde e, kabih vakıf yapılmamalıdır. Olsa olsa ızdıraridir. Izdırari da zaten söyledik. Yani nefesin tükenmesi veya buna benzeyen, yani kişinin elinde olmayan, devam etmeye e, işte elinden imkanını alan bir sebep olursa ancak ızdırari. Onun dışındakileri biz kabul etmiyoruz. Yani kabih vakıf E, yapmayalım diye mücadele ediyoruz. Bunun mücadelesini hakikaten veriyoruz derslerimizde. İnşallah sizler de bu konuda e, bu konunun e, önem ve ehemmiyetini, mahiyetini kavrayarak bu konuda inşallah bilinçli olmaya çağırıyoruz diyoruz ve böylece e, vakıf çeşitlerini tam, kafi, hasen, kabih olarak bitirmiş olduk. Önümüzdeki derste artık İbtida konusu başlıyor. O konuyla buluşmak dileğiyle diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.